Bugün en büyük alim dediğin bir e, efendim bilgin üşütükler, filozoflar bilmem neler Allah hakkında hiçbir şey bilmiyor. Allah'ın isimlerini, sıfatlarını sayamıyor. Amerikan Harvard Üniversitesi'nde bilmem ne felsefesi kürsüsü profesörü olmuş. Esma, sıfatı sübutiye kaç? Suratıma bakıyor. Lan sıfatı sübutiyeyi bilmiyorsun. Profesör olsan ben senden. Allah'ı bilmiyorsun. Seni yarattı, yaşattı, beynini verdi. O beyinle bu kadar ilim öğrendin. Şu kadar kitap yazmış. At onları ırmağa. Ne yapayım ben? Rabbin çok cahil. Ne demek? Çünkü Allah'ı bilmeyince neyi bilirsen bil. Çok cahil oluyorsun. Çünkü çok büyük bir zatı bilmediğin için çok büyük cahil oluyorsun. Senin öbür ilimlerin hiçbir şey olmuyor yani. Yaradanı bilmiyor. Sıfatını bilmiyor. İsmi şeriflerini bilmiyor. Bir şey bilmiyor. Her ay yazıyoruz dergiye. Allah'ın isimlerinde. Okuyor musunuz? Yok. Biliyorum. Niye? Şey yok ya. İşte şunu okursan çok para kazanırsın. Şunu okursan evde kalmazsın. Şunu okursan kocan seni sever. Hep onlara merak. E tamam onları da okuyun. Şunu okursan duan kabul olur. Şunu okursan. Allah'ın isimlerinde ne var? Derginin sonundaki o Esma-i Hüsna bahsinde ne var? Marifetullah var. Ne demek marifetullah? Allah'ı bilme meselesi var. Neyle bilinir Allah? Celle Celal. Kur'an-ı Kerim'le. İsimleriyle ve sıfatlarıyla. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tarifleriyle. Çünkü öbür türlü Allah Allah aramızda hiçbir münasebet yok. Hiçbir münasebet yok. Hiçbir ulaşım aracımız yok. Ancak kendi bildirdiğiyle. E şimdi ismini aç. Açtık. Bakalım bu hafta mesela ne yazılmış? Ben de şimdi yazıyoruz ediyoruz da tabii her ay olduğu için mesela hangi ismi şerif var? Marifetullah var dedim sana. E fazileti de aşağıda yazılıyor, o ayrı. Bak ne kadar ne ismi şerifi var biliyor musun? Bu ayki dergide. Hangi ismi şerif var dedi? He? Maşallah ya birkaç kişi çıkıyor yine. Cemaati kurtaranlar çıkıyor birkaç. El-Hak. Ne demek hak şimdi? Allah'ımızın bir ismi neymiş? El-Hak. Ne diyorsunuz mesela? Hak Teala. Burada marifetullah var. Sayfa doksan dörtte başlamış. doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz. Geldik. Efendim yüzüncü sayfanın başına kadar bu konu geçiyor. Ondan sonra bazı havası. Şimdi bizim millet nereye bakıyor? Oraya bakıyor. Bir şey mi diyeceksin? Hadi.
otuz dört Y R altmış beş seksen üç. otuz dört Y R altmış beş seksen üç. Bu arabayı muhakkak çekelim onu.
Evet. Şimdi siz nereye bakıyorsunuz? yüzüncü sayfanın alt tarafına. Ne diyor orada? Bazı havası. Ne demek? Faydaları şimdi. Hemen menfaat. Halbuki geride yedi sekiz sayfa marifetullah yazılmış. Mevla'yı bilmek. Ya sen Allah'ını bilirsen Allah seni aziz etmez mi ya? Ama bizim millet ilme, marifete meraklı değil. Şimdi hoca efendi bu El-Hak ismini ne yaparsan ne oluyor? Bak şimdi. Canımız çıktı gelmişik. Efendim kaçıncı ismi şerif Esma-i Hüsna'dan? Sıra olarak elli iki. elli iki ay olmuş. Tabi gerisinde de bazı aylarda olmadığı da olduğundan daha da fazlası olabilir. elli ikinci ismi şerife gelmişiz. Bu ismi şeriflerin hepsinde ne kadar manalar var. Şimdi mesela El-Hak ismi şerifi, hak ne demek? Batılın zıttı. Batıl ne demek? Boş demek. Hak ne demek? Sabit demek. Hakiki manada mevcut demek. Allah-u Teala'nın hak olduğunun ispatı. Bu hususta ayet-i kerimeler ve hadis-i şerifler. Yani ennallâhe huvel hakkul mübîn. Zelke ve ennallâhe huvel hak. Mesela bu kadar ayet, ayet, ayet. Hünâlkel velâtu lillâhil hak. Feteâlellâhul melikül hak. Şimdi bak, ismi şeriflerin manası, hepsinin altında mealler, tefsirler, izahlar, parantezler falan falan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kalkıp teheccüd kıldığı zaman gece teheccüde Sübhaneke yerine, bazen Sübhaneke'nin peşine, bazen Sübhaneke'nin yerine ne okurdu? Bir dua var. Hiç sifta var mı? Hiç siftanız var mı? Teheccüd kılıyorsunuz değil mi? Peki çok kuvvetli bir sünnet bu. Bu sünneti ömrünüzde bir kere olsun, Buhari bu, bu hadis, Buhari. Ömrünüzde bir kere yaptınız mı? Teheccüd kıldığımız var canım, çok kılıyoruz. Ara ara kılıyoruz yani. Bazınız hiç kaçırmıyoruz. Ama teheccüde kalktığı zaman İbn Abbas radıyallahu anh'a buyuruyor, Resulullah okurdu. Yani tabi ezbere bilmek icap ediyor. Namaza girdin ya. Şimdi ben bir akıl vereyim sizin gibilere. Benim gibilere de. Nasıl akıl vereyim? Yani bunu namazın içine girmeden, ayaktayken namaza durmadan okuyun, öyle başlayın namaza diyeyim. Ne diyeyim şimdi? İçinde ezbere bilmek lazım. Bari ben bunu hoca efendi ebedi ezberleyemem ölene kadar. Yani biraz uzun. Allahümme lekel hamd ente kayyimus semavat vel ard ve men fihin ve lekel hamd leke mülkü semavat vel ard ve men fihin ve lekel hamd ente nurus semavat diyor. Ve lekel hamd entel hak ve va'dukel hak ve liqauke hak ve kavluke hak vel cennetu hak ve naru hak ve nebiyyü hak ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hak ve saatu hak. Bu daha da uzun bir dua. Acayip bir dua. Manasını yazmışız doksan altıncı sayfada. Ne fazileti var?
İşte bu marifetullah. Allah'ı bilmek. Mevla'ya nasıl hitap edileceğini, nasıl zikredileceğini, nasıl hamd edileceğini, nasıl methedileceğini, nasıl sena edileceğini. Bu marifetullah. Sen bunu aramıyorsun Müslüman. Sen ne arıyorsun? Şu duayı okursam on sene fazla yaşar mıyım? Şu duayı cebimde taşırsam cüzdanda para bitmeden bereket bulur muyum? Şunu üzerime takarsam milletin gözünü çeker miyim? Herkes bana nasıl hürmet eder? Sen hava peşindesin. Ama tabii ki diğer maksatlar Allah içinse o da caiz. Dünya kadar yazdık Esma-i İdrisiye'de. Herkes faydalanıyor. Amel ediyor, kazanıyor millet. Daha bana bir şey oldu. <laughs> Ben kendim ayazda kaldım ya. Adam bir tane var. Çok öyle şey de değil ya. Yani ara ara adam yani. Ara ara yani. Aralıklı kılar eder falan böyle. Ya diyor İdrisiye'den bir ismi şerif buldum diyor. Bütün alacaklarımı ondan tahsil ediyorum. Herif ayağıma zorla getiriyor diye. Adam dedim baktım ya vallahi sen dedim itikadın çok kuvvetli herhalde. İtikadı çok kuvvetli ha. Ameli zayıf olabilir. Tabii benden zayıf demiyorum. Ben daha zayıf olabilirim de. Yani adam tutturmuş ondan. Bütün alacakları bitirdim diyor hepsini. Çok alacağım var piyasada diyor. yirmi sekiz kere mi ne okuyor onu? Herhalde ya ilahe aliyeti rafi'u celaluhu mudur hangisi ise neyse işte orada var. Fihrist dolu. Yeni baskı çıkıyor şimdi. otuz kırk sayfa ilaveli, icazetli ilaveleri buldum ne kitaplar <laughs> onlar da dayanamadım. Gördüm sonra kitabı dayanamadım. Dedim eksik olmasın. Onları da ilave ettik. Bir daha baskıya vereceğiz. Yeni baskıya bitmiş. E şimdi bunları sen ama benim işte işim rast gitsin, helalından rızkın bol olsun, dükkanın müşterisi çok olsun. E dükkanın müşterisi çok olursa helalından senin de meşgalen azalır. Çünkü o zaman para kazanırsan çok çalışmaya lüzum olmaz, ibadete vakit ayırırsın, çoluk çocuk helal yer falan. Bunlar iyi niyet, ben bir şey demiyorum. Ama Allah'ı bilme konularına gelince bunları okumuyorsunuz. Ya, ya Mevla'ya neler? Ya Rabbi hamdler sana mahsus, gökleri yerleri ayakta tutan, aralarındakini ayakta tutan sensin. Bütün hamdler sana mahsus, göklerin, yerlerin ve içindekilerin mülkü sana ait. E bunu bilen adam gidip de bir gavurun e, arabasına imrenir mi? Bir zındığın sarayına imrenir mi? E bunların mana bunlar. Evet, göklerin yerlerin nuru sensin, hamd sana mahsus, hamd sana mahsus, hak sensin, vaadin haktır, kavuşmak sana kavuşmak haktır, buyruğun haktır, cennet haktır, cehennem haktır, peygamberler haktır, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem haktır, kıyamet haktır. Allah-u Meleke eslemtü, sana teslim oldum, sana inandım, sana güvendim, sana yöneldim. Efendim hasımlarıma seninle dava açtım, senin hakemliğine başvurdum. Nerede ihtilaf çıksa seni hakem tayin ettim. Ama onu dedikten sonra İsviçre kanunlarına göre hareket etmeyeceksin.
Şeriat ne diyorsa onu yapacaksın. Komşunla aranda veyahut da mirasta veyahut da hangi hükümdeyse. Ya Rabbi gön işlediğim günahları affet, işleyeceğim günahları affet, gizlilerimi affet, açık yaptıklarımı affet, öne geçiren sensin, geri bırakan sensin, senden başka hiç ilah yok. Sırf şu hadis-i şerif. Ama bunun hakkında mesela şimdi denseydi ki, bu duayı teheccüd namazına başlarken okuyana uuu, şu kadar köy, saray, say saydık millet hangi sayfada diye bir sorardı. Ama şimdi bu sadece Allah'a övgü. Marifetullah meselesi. Bir kişi bu hangi sayfada acaba sormayacak. Ben biliyorum bizim cemaati ben. Ben bizi iyi bilirim demiş adam. Ona ya, ayıp ama. Mevla'nın ismi şerifi yazılıyor her ay. Kimse okumuyor. Burada ne kadar hadis-i şerifler, ne kadar rivayetler, efendim Allah'ın hak olduğu mesela bir mesele var. Nedir o? Bu, bu ismi şerifin e, her Allah'ımızın her ismi şerifiyle e, efendim e, taalluk var. Bu da acayip bir mesele. Taalluk var, tehalluk var, tehakkuk var. Bir de bu çıktı şimdi. <laughs> Bu yeni çıkmadı. Biz yeni öğreniyoruz bunları. Mesela Allah'ın hak ismi şerifi. Bununla bir kul nasıl alaka kurabilir? Tealluku onu izah ediyor. İki, tehalluk. Tehallaku bi ahlakillah. Allah'ın ahlakıyla ahlaklanın hadis-i şerif. Efendi Hazretleri devamlı okuyordu. Şimdi ben bu ismi şerifle nasıl ahlaklanabilirim? Yani nasıl bunu içime sindirip bu ismi şeriften ne nasip alabilirim? Tabi ona göre hak olacaksın, hak üzere olacaksın, haklının yanında olacaksın, batıla düşman olacaksın, hakka destek falan falan falan. Neyse artık onu uzun uzun anlat. Ondan sonra bir de ne var? Tehakkuk. Tehakkuk ne? Hakikatine ermek. Ben bu ismi şerifin hakikatiyle nasıl hakikatlenebilirim? Tasavvuf ehli bütün Esma-i Hüsna üzerinde durmuş yani. Çünkü Mevla'yı bilmenin, bulmanın tek yönüne isimleri ve sıfatlarını bilmek. Başka neyini bileceksin? Haşa. Resmi yok ki göreceksin. Hangi resim ona alabilir? İhata edebilir. Gökler yerler mi onu ihata edebilir? Hangi yaratık onu kuşatabilir? Mâ ves'âni ardı ve lâ semâ. Yerim görüm, göğüm almaz beni. Çünkü ne kadar geniş olsalar da mekandırlar. Ben mekansızım. Mekansız mekana sığmaz. Velâkin ves'âni kalbu abdil mümin. Mümin kulumun kalbi alır beni. E şimdi burada ne demek? Mümin kulun kalbi eğer sıfatlarıyla donanmış, ismi şeriflerinin marifetleriyle donanmış, seyr-i sülük ve tasavvuf vazifeleriyle efendim mücehhez ise Mevla ona tecelli ediyor. Göğe yere tecelli etse gök yer dayanamıyor, mümin kulun kalbi dayanıyor. Acayip. Tur dağı dayanamıyor, e, dağlar eriyor gidiyor, ufacık tecelli, Musa aleyhisselam bayılıyor kalıyor. Yani tecelli karşısında. Zahiri tecelli karşısında.
Şimdi biz Mevla'yı bilmek yerindeyiz. Bu dünya yemek içmek, zevk safa bakımından on para etmez, hepsinin sonu var. Ama Allah'ı bilmek ve bulmak bakımından paha biçilmez. Niye? Buradan başka yer yok onu bilmeye. Kim ki bunda arifi hak olmadı, ta ebed bigane kaldığı bulmadı. Şu anda Allah'ı bilip buldunsa cennetteki marifetin, derecen marifetine göre. En yüksek makamlar. Ama o Mevla'yı bilmene göre. Namaz, abdest, şu kadar tesbih, şu kadar zikir, onlar zahiri mertebelerde. Ama Mevla'yı tanıman ve bilmen nispetinde de manevi mertebesi var. Cennetin de bir de manevi boyutu var ve manevi ciheti var ve manevi tarafı var. Tasavvuf onu temin ediyor. Sureti var. Cennetin de sureti var, hakikati var. Suret görüntü iş, işi, hakikat gerçek manası. Yani aynı sofrada cennette bile yemek yiyen karı koca aynı lezzeti alamıyor. Allah'ı ne kadar bildiğine göre. Karısı da cennete girdiği için alt derecede olacaktı. Kocasına tebaan eşlik alakasıyla çıkartmışlar onu onun yerine veya torunu cennete kapağı atmış ama en alt derecede kurban olayım en altını da bulsak da dedesi yüksek seviyede olduğu için dedesinin yanında köşkler saraylar ona da on bu dünya kadar en azından falan dedesinin yanında derken orası da öyle <laughs> birkaç oda değil yani. Onun da altmış dünya kadar cenneti var. Dedesinin mertebesinde diyelim. Koymuşlar onu yanına. Ama dedesiyle oturup bir sofraya yemek yediği zaman İmam Rabbani Hazretleri bunu şey yapar, izah ediyor. Geldi helva. O da ağzına koyuyor, o da ağzına koyuyor. O mertebedeki lezzet şu kadar derecelik. Tat alma şeyi, kuvveti. Şimdi o torunun esas hak ettiği derece nere? Kaç derece hatta? onuncu derecede. Buraya çıkmış sekseninci derecede. O orada da yese, çünkü ayet-i kerimede zürriyetlerini onlara ekleyeceğim müjdesi olduğu için akrabasından en yüksek seviyedekinin makamında buluşturuluyor, birleştiriliyor, ilhak ediliyor. Ama lezzet oraya çıkartılmıyor. Yani o yine kendi on derecesinin tadını alıyor o sofrada. Ama dedesi seksen derecesinin tadını alıyor. Çünkü o makamı hak ettiği için. Bu, bu, bunda ne incelikler var şimdi? Eğer böyle olmazsa sıkıntı çıkıyor. Niye sıkıntı çıkıyor? İmam-ı Rabbani misin sen tabii? Çözeceğim bu işleri. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hanımları nerede bulunacak makam olarak? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eşlerinin yanında. Peki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nerede olacak? Peygamberlerin üstünde. O zaman Ayşe anamız, Hatice anamız nerede? Nuh Aleyhisselam'ın, İbrahim Aleyhisselam'ın üstündeki derecede. Ama o makamda aldıkları zevk ve lezzet peygamberlerin altındaki derecede. Öyle demezsen peygamber olmayanları peygamberden fazla e, derece ve e, zevk ve lezzet sahibi olmasını iddia etmiş olursun. Burada sakata girersin. O zaman ne var? Ayşe anamız peygamberlerden yüksek derecede olamaz.
O zaman makam olarak Efendimizin yanında olur ama e, oradan alacağı tat ve lezzet kendi makamına göredir. Yani peygamberlerden bir alttaki sahabe derecesinde olabilir. Ama görüntüye bakarsan Nuh Aleyhisselam'dan yukarıda. Anladınız mı? Tabii siz diyorsunuz ki hoca efendi biz girelim de artık nerenin lezzetini alırsak alalım. Aç kalmayalım, açık kalmayalım. Bir de öbür tarafta yanmak meselesi var. Yani yanmayalım da. E şimdi işte adamlar nerelerden bahsediyor? Marifetullah'ın işte kazandırdıkları ma şey, makamlar, mertebelerden bahsediyor. Bizim gibi ucuzcular da yanmayalım da nereye gidersek gidelim. Yani böyle bir mantık mı var? Seni buraya gönderdiler. Orada Mevla'yı bilmeye bulmaya geldin. Marifetullah mektebidir bu dünya. Bunda Allah'ı bilemedinse ahirette ebediyen bilemek yok bir daha. Yani hiçbir ilerleyemezsin. İlmin hiç artmaz. Bu kadar ilim yazılıyor sana. E sen okuy okuyacaksın. Tamam getirelim. Havası da yok değil. Havasında yazmışız burada sayfa yüzde. Zikre, çok zikreden El-Hak ismini tevhidin hakikatine ulaşır. Kare bir kağıt üzerine yazıp avucuna koyarak seher vaktinde elini semaya doğru kaldırsa Allah bütün işlerine kafi gelir. Her namazın ardından yüz sekiz kere okusa ya Hak, ya Hak, ya Hak da olur. El Hak, El Hak da olur. yüz sekiz. Tevhidin hakikatine ulaşır. Manevi tecellilere nail olur. La ilahe illallahul melikül hakkul mübin. Her gün yüz kere okusa cennetin kapısını çalar ve fakirlikten kurtulur. Zenginlik sebeplerini efendim kazanmış olur. Rızkı bollaşır. La ilahe illallahul melikül hakkul mübin. <coughs> Ya bu ism-i şerifi çok zikreden şey olur. Allah'a bu isimle yalvarmak isteyen şu duayı okusun. İlahi entel hak ve kullu şeyin sivâke batıl ve kavlukel hak. Böyle ilimler yazılmış. Bu tarafı güzel. Ama sekiz sayfa, dokuz sayfa ne yazılmış? Mevla kimdir? El-Hak ismi şerifinin sahibidir. Şimdi tariflerden birine geldik. El-Hak ismi şerifinde Mevla'nın hangi sıfatları anlatılıyor? Bunları bilmek için geldik. Ve mâ halaktul cinne vel inse, cinleri ve insanları boşuna yaratmadım. Yesin içsin gezsin tozsun diye yaratmadım. Dünyanın keyfine baksın diye yaratmadım. İlla liya'budun. Ancak bana kulluk etsinler. İbn Abbas nasıl tefsir etti? İlla liyarifun. Ancak beni bilsinler ve tanısınlar. Beni tanısınlar. Tanımadan ibadet olmaz. Tanımadığın mabuda ibadet olmaz. Olsa da makbul olmaz. Huşu sahibi olmaz o ibadeti yapan. Allah'ı görür gibi olamaz. Çünkü sıfatlarından haberi yok, isimlerinden haberi yok. Anasından atasından duymuş bir Allah var. Çoluk çocukken de onu korkutmuşlar öyle Allah ile Celle Celaluhu. Efendim Allah yakar, Allah bakar, Allah şöyle yapar, Allah görüyor sen. Ya tamam da ne kadar isimleri var, ne kadar sıfatları var. Bunlar hepsi bizim vazifemiz yani. Bilmemiz lazım. Hayatımıza tatbik etmemiz lazım, tahkik etmemiz lazım. İlim çok. İlim sonsuz.